Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al, sat ya da tut tavsiyesi değildir. NİĞBAŞ Niğde Beton Sanayi'nin günlük periyottaki grafiğine bakmaktayız. Bugün NİĞBAŞ ne yaptı? Hareketini arkadaşlar aslında yukarı doğru 33'lere kadar taşımış fakat orada kalmakta başarılı olamadı ve maalesef eksi 9'a kadar bir iniş yaşamış. Şimdi günlük grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar hareketlerimize destek noktamız yine bu bölgede 26 TL seviyeleri ciddi destek noktası olarak çalışıyor. Bugün arkadaşlar tabii yukarı çıkışla beraber bir al sinyali gelmiş. Hani 33 TL civarlarına çıktığı için burada bir al sinyali gelmiş. Bunun yanı sıra günlük grafikte de bir arkadaşlar yukarı doğru hareketi görüyoruz. Bunlar günlük anlamda pozitif hareketler ve bakın şu tarihte NİĞBAŞ arkadaşlar 8 Mart tarihi itibariyle bir al sinyali vermiş yine MACD indikatörümüz ve pozitif yönlü hacmini yavaş yavaş olsa da yapmaya başlamış. Günlük periyotta baktığımız zaman her ne kadar bugün hisse eksi 9 yapsa da ama grafikler arkadaşlar güzel gösteriyor. Bu güzel bir haber. Yani en azından pozitif yönlü hacimler devam ediyor. Ve arkadaşlar burada bir al sinyali devam ediyor. Bu da güzel bir haber. Şimdi haftalık olarak baktığımız zaman harekete bakın arkadaşlar burası da çok güzel. Burada bir ne zaman bir al gelmiş? Yine bakın 8 Mart tarihi itibariyle buradaki al arkadaşlar sinyalimiz gelmiş ve yukarıya doğru bir hareket başlatmış. Umarım arkadaşlar bu bölgedeki al şu bölgedeki al gibi daim olur ve kendimizi yukarı doğru tekrardan atma şansımız olur. Çünkü haftalık grafikte arkadaşlar bir al sinyalin gelmesi orta ve uzun vadede hareketin yukarı doğru olacağının göstergesidir. İnşallah bu hareketi devam ettirirler. Şayet şu bölgedeki al sinyal gibi yukarı doğru çıkartıp tekrardan aşağı verirlerse tekrardan bir dinlenme yaşayabilir. Fakat bakın burada tekrardan bir al gelmiş ve yukarıya doğru hareket devam etmiş. Bu bölgede de umarım bu hareket yukarı doğru devam eder. Çünkü güzel bir hareket gelmiş haftalık grafikte. Baktığımız zaman haftalıkta yine her geçen hafta arkadaşlar bir önceki haftaya göre negatif yönlü hacmimiz azalmakta. Bu bölgede kendini toparlamaya çalışan bir indikatör var. Yavaş yavaş yönünü yukarıya doğru hareketlendirmeye çalışıyor. Bu anlamda da baktığımız zaman arkadaşlar haftalık grafikte iki indikatörümüzde pozitif olarak gördüm.
Tabi arkadaşlar aylık grafik biraz daha geç çizildiği için bu bölgede satların devam etmesi normal. Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar günlük ve haftalık grafiklerde güzel oluşumlar görmekteyim. Özellikle arkadaşlar haftalık grafikte bir al sinyalinin olması tabii ki çok çok daha güzel bir haber. Umarım önündeki direnç bölgelerini yavaş yavaş kırarak geçer gider. Zaten şu andaki önünde en büyük direnç noktası EMA 200 bölgesi olan arkadaşlar 34-35 TL seviyeleri. Bu bölgenin ciddi bir şekilde kırılmasıyla, gerçi şurada bir Fibonacci desteği de varmış. 31 TL arkadaşlar. Burada önce bir Fibonacci desteğimiz var 31 TL. Daha sonra EMA 200 bölgesindeki 35 TL dirençlerinin ciddi olduğu gözüküyor. Bu hareketler arkadaşlar yavaş yavaş yapıp yukarı doğru kırılım gelirse daha önce de söylediğimiz gibi bu bölgede yukarıya doğru bir V hareketi görebiliriz. Değerli arkadaşlar, NİBAŞ hakkında şunları söyleyebiliriz. Özellikle günlük ve haftalık grafiklerde arkadaşlar güzel oluşumlar var. Al sinyallerini gördük. Umarım bu al sinyalleri daim olur arkadaşlar ve hareketimizi yukarıya doğru taşır diyelim. Kıymetli arkadaşlar, NİBAŞ hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.